Önce asayişi bozup, sonra usulünce düzeltmek değil midir? Bizim Babacığım! Ben senin kızına kurban olayım! Vıh! <laughs> Vıh! <laughs> <laughs> oğlum, daha düğüne çok var, çekil bakayım! ev kapatmak yok! Hmm, kapatanın anasınız! Haraç yok! Canım, alanın silsilesiniz! Söyle, Erzurum'a sürüyorum hepsine! Şark hizmeti yapsın <laughs> orospular! Ölümün bir kıyarın yüzünden mi olacaktı? <laughs> Komiserim, Hadi. hadi. ellerinizden öpüyor, Validenize de hürmetleri var. Utanmaz rezil! Alçak namussuz! ol! Araç ve rüşvet! Bir cemiyeti içten kemiren... ...en tehlikeli hastalıktır arkadaşlar. Karakola bir hıya geldi. Şimdi bu herif benim anamı mı becerecek? Ha! Ulan sana ne ulan? Öz anam mı ulan? 78! <laughs> <laughs> ulan ben şaşırdım ha! 32! <laughs> oh! <susuz gülüyor> <eti, gülüyor> Otuz üç. Ah! Yukarıya bildireceğim. Efendim acemileri gönderiyorlar. Sen tut elin hıyarını damat yapmaya kalk, pesemek anasız çıksın. Özt! Yoksa marizine kayarım anam mavradım olsun. Ha? Aferin yavrum. <laughs> Mojala sen bu akılla. Muslu <laughs> sıkı tut. Şıpın işi gelmekte iş yok. Kafa yağını beraber boşaltırsan, oh, oh! karılar bayılır sana. Kuştum biri ırzına geçmiş orospurum. Kız olan kız iki aylık hamile. Ben ağzımdan bir şey kaçırdım mı? İster sevsin, ister sevmesin! istersem, sev, ister sevme! Oh! Bedaveti, <laughs> cumaliye... ...Ana yaptım! Oh! <laughs> i̇ster sevsin, ister sevme. Bırakalım öldürsün! Ya otursana, ya katil olursan! Ya değil evet, ha, Rüşvet ha! Vay alçak! Vay iti it! Demek bu tertemmiz! bu alınlarının teriyle ancak ekmek paralarını kazanan sevgili esnaf kardeşlerimizi kazıklıyorsun ha! Ya o insan bu kadar hıyar olur mu? Şuna bir şey yaptırsam, belki haraçtan kurtulurdun anacığım! <laughs> Ulan Hurşit, huyundur, çalmadan yapamasın aşı ol eşek! Söyle, ne kadar yürüdün? Beni çek, vur ama böyle konuşma komiserim! Ben halam paraya el sürecek kadar namert miyim? Ben Moiz, Adresi ser komiser Ziver Bey'den aldım. Latafet Hanım'a selamlar İva! <laughs> şansım yok, ölemedim! <laughs> Bakır sandığı yarın tek, sana bana benzer. Yoksa erkek mi, erkek mi? Erkek, erkek! Ucundan tut, hadi! Sonra ben hamile kalınca bir hıyar aradılar, o salak bekçiyi buldular. Ben, ben senin ne namussuz olduğunu bilmez miyim? Kaldır ayağını! Allah Allah! Burada ne işi var bunların? Ben senin söyletmesini bilirim! ne Orası... bu? Aa! He? Bu kadını kim getirdi bu hale? Hıyarı kurdum! Hıyar! <laughs> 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 merak etme, yarın sana da bir tane buluruz! Nasıl olsa alıştık be <laughs> Şeker, para, nah! <laughs> nah no, pekar, nah! No. Efendim baba, vallahi iftira! <laughs> Ulan Deyyus! <laughs> <laughs> Poku neyim? <değilim. gülüyor> Babam! Niye sürdüler seni bakayım? Yoksa... ...Senin namusun seni! Ya adam kadar kurbanıysa... ...Ya karı zorladıysa... ...Şimdi işin yoksa analı bir hıyar bu! Söyle ha! söyle! Ben kırk yıldır namusumla beklerken... ...Bu orospu bikrini izale ettirmiş bir erkeğe! Ya! Aferin! benim namazlı evladım! Çocuğum sen hep böyle mi kalacak? Bakır ulan, be! Konuş! Ay. Konuş Fahişe! Ay, hmm. vurma! Vurma beyciğim! bir yerin acıyacak, ne olur! Hangi pezevenkten peydaladın bu celini zinayı? Senden! <laughs> <Aa>. Ulan bak! Ne dersin? Ben kırk yıldır bekaretimi korurken... ...Kime decatmış kendini? Bir enayi bulup bakire diye yutturacağız! Kimseye bir şey söyleme! Bir hıyar bulacağız! Anasını yitirmiş eşek sıpası gibi ne hazırlıyorsunuz lan? Ben wow. sana yıkıl karşımdan dedim, hayvan oğlu hayvan! Sana bu elbiseyi giydir Ali! Hani... No. bana öyle bakma, ciğerim parçalanır! Canım, benim seni kovduğuma nasıl inanıyorsun? E nasıl inanmayayım, kovdun! E şaka yaptım oğlum! Ayıptır söylemesi, ben hiç karış şey etmedim! Sen düşün! Kızarsan besmele görmüş, şeytana döndürürüm adamı ha. Aha. Şeytan diyor ki, bunu öğret de Ziver'in evlatlığını şey yapamasın! Hurşit! <laughs> <laughs> Bu ailesizi sizi atın içeri! <laughs> o ırzına geçen puşta niye vermiyorsunuz kızı? <laughs> Puş sensin, ben şöyle şekil vereceğim! Yok ya, olur mu? Ben haddimi bilirim! Sen üzüntüden ne yaptığını bilmiyorsun! Ne zaman vereceksin? Heh. Peki, bizim komiser nasıldır? Alçak, namussuz, düzebaz, rüşvetçinin tekrar! <laughs> Doğru tanıyor Ziveri. Sarraf değil mi? <laughs> Allıyor malın iyisini. O görür müsün ne biçim kıvırtır? Bu yeni bir kıç hiç bir yerden hatırlamıyorum. Peki <laughs> başı bu karakolun nezareti neredeydi? Puh <laughs> kabiliyetsiz herif. Efendim baba bir daha tükürmüyorum. <laughs> Bakır görmüyorum. E ee, yavrum benim şapkamı versene Cuma. Oyunumda ya. yılan beslenmişim meğer. Seni haremim oldum. Karımı kızımı emanet ettim. ولكنها كانت <applause> <applause>